Selamünaleyküm. Size Türkiye'den yazıyorum. Ben bir soru sormak istiyorum. Astroloji, gökyüzü, astrologlar gökyüzüne bakarak geleceğe dair olaylarla ilgili haber verebilirler mi? Gökyüzü ve yıldızlar böyle işaretler verir mi? Diye sormuş. Yani gökyüzüne bakanlar işte o astro.
Gayb, bakın, gayb bu astrologların kastettikleri bu müneccimler falan bunlar. Şimdi <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi var. Kim efendim bu yıldızlardan dolayı falancadan dolayı falanca şey oldu derse o Muhammed'e inen şeriatı inkar etmiştir.
Yani bu fal şeklinde soruysa şayet, değil mi?
Ha, evet ama kaldı efendim bazı yıldızların vesairenin insan üzerinde ve kainat üzerinde bir etkisi var mı yok mu?
Hı.
Her şey her şeyden etkileniyor. Yani sadece o diyorlar efendim yıldız böyle kaydı falan, sanki sadece yıldızların etkisi var. Her şey, her şey birbirinden etkileniyor.
Yani hiçbir şey sebepsiz yaratılmaz.
Yani bu bilinen bir şeydir ve onu kimse reddedemez. Ama bir müneccim veya bir astrolog efendim o gayb ile ilgili bir haber verir birisi diyorsa bu doğru değil. Bu yanlıştır. Ben bir şey size söyleyeyim. Peygamberlerin verdiği haberler gayb ile ilgili o gaybi haberlerdir. Bunların ki işte uydurma tahminlerdir. Nitekim bir şey vuku bulursa o efendim filanca böyle dedi. Bulmazsa ne diyorlar efendim? Efendim hesabımızda hata yaptık. Peygamberlerin haberleri bir örnek vereyim size. Peygamberlerden gaybi haberler, Allah'tan aldığı haberler öyle yüce ve ne diyeyim olağanüstü haberlerdir ki haber verildiği zaman, o haber verildiği zaman o çağda o devir insanın aklının ucundan bile geçmiyor bazı şeyler. Mesela örnek olarak söyleyeyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o devirde diyor ki develer efendim ne diyeyim işe yaramaz hale gelecek. Siz düşünün, var yoğu deve olan bir topluma bir zaman gelecek devenin bir değeri kalmayacak demek ne demektir? Kimse inanıyor olacak mı? Okur yazar olmayan bir topluma deniliyor ki efendim bir zaman gelecek kitaplar, sahifeler neşredilecek. Kur'an-ı bunu söylüyor. Ve bu buna benzer efendim başka ne diyeyim binekler çıkacak. Bu gaybi haberdir buna ama hiçbir müneccim böyle haberler veremez. Tam uydurma, tahmini bazı şeyler söylüyorlar. O da işte
Mesela affedersin, şey de var, Peygamber Efendimiz tabii ki Kur'an-ı Kerim'de mevcut bu ki denizler yarılacaktır.
evet. Evet.
Bakın her veyzel bihara fuccirat ve veyzel bihara succirat, her iki kelime. Succirat da gelir, fuccirat da. Yani denizler yarılacaktır. Alay ederlerdi. Mekke'de bir dere yok ya, sen denizlerin yarılacağından yani biliyor musun?
Bahsediyoruz.
Kaç, bu ki hiç ummi bir insan. Okumuş değil, tahsili yok. Ama Kur'an-ı Kerim'de öyle. Söyleyince millet alay ederdi.
Firavun'un
Ama ne oldu? Süveyş kanalı çıktığı zaman Kızıldeniz ve Akdeniz'i birleştiren bu Süveyş kanalı olunca hayret içinde kaldılar. Ki Kur'an-ı Kerim'in söyledikleri hepsi doğru.
Evet, yaklaşık 1500 sene önce vahiy edilen onlar yerine.
Ve buna benzer, evet.
Evet.
Ve buna benzer birçok şeyler Kur'an-ı Kerim'de de mevcut.
başka bir örnek, Firavun'la mücadele eden Hazreti Musa Aleyhisselam Tevrat bir şey anlatmıyor. O Firavun ne oldu? Allah Teala diyor ki ben ona o zaman dedim o al yevma nuneccika bi badeneka. Bugün ben senin bedenini koruyacağım. Tamam mı? Bedeni ortaya çıktı. Bu devirde, bu çağda.
Mısır'da çıktı.
Evet.
Hayır.
Tamam mı? Bu gaybi haberdir. Tamam. Bunun ve bu onun için efendim müneccim bir şey yaptı falan değil bunlar.
Şeyler yaptığı zaman o tahminler yürütüyorlar böyle.
Evet. Yani tahmin ya işte.
Evet.